Bu hikaye, gizem, korku ve merakın aynı anda kol gezdiği, izleyiciyi son ana kadar diken üstünde tutan bir kısa film gibi ilerliyor. Dört genç, Lara, Ege, Mert ve Ceren hafta sonu kaçamağı yapmak için ormanın içindeki eski bir evi kiralarlar. Başta her şey keyiflidir. Müzik, kahkahalar, ormanın huzuru. Ama gece bastırdıkça ormanın sessizliği bir uğultuya dönüşür. Bir noktada yaşlı bir kadın ormanda belirir. Lara'ya garip bir küre verir. Bu sadece dinleyenlere konuşur der. O andan sonra her şey değişir. Küre bazen fısıldar, bazen ışık saçarken gölgeleri hareket ettirir. Gençler ne kadar çok dinlerse o kadar çok gerçeklik kayar. Evin içindeki tozlu masa, küreyle temas ettikleri her sahnede değişir. Geçmişin yankıları, kaybolmuş ruhların sesleri duyulur. Lara'nın zihniyle oyun oynayan küre sonunda gerçeğin bedelini onlara hatırlatır. Merak, bazen insanın kendi sonunu hazırlar. Son sahnede sadece bir kişi ormandan sağ çıkar. Ama elinde hala o ışık saçan küre vardır ve küre yavaşça fısıldar. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bir orman evinde başlayan hafta sonu dört gencin hayatını karanlığa sürükledi. Gerçeği ararken kürenin sesini duydular. Peki ya sen duydun mu? Hikayenin tamamı için Bir Nefeste Öyküler kanalında buluşalım.